Biz şu an neredeyiz? Geçenki videomuz vardı. Burası bir Antalya değil. Burası bir Fethiye de değil. Ama burası bir Kocaali. Sakarya Kocaali. Burayı çok seviyorum. Bugün sizlerle böyle bir yeri tanıtayım videosu yapmayacağım. Neden? Çünkü bugün biraz sohbet videosu yapacağız. Ee, malum biliyorsunuz. Ee, işte gezdiğim yerleri anlatıyorum falan. Buranın benim için özelliği ilk ehliyetimi. Zaten kaç tane ehliyetim var zaten? <laughs> İlk ehliyetimi. <laughs> Ehliyetimi buradan almıştım. Ee, sene doksan, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan sekiz Buca Eğitim Fakültesi mezunuyum. Hayatımda şöyle işe başladığımda ilk milli eğitime başvurmuştum. Ve milli eğitime başvurduğumda maalesef ki çıkmadı. Ben de o telaşla hemen bir dershaneyle anlaştım. Dedim ki bari en azından dershane öğretmenliği yapayım diye. Hayat çok da güzel gidiyordu. Fakat bir anda bir deprem oldu. Anam, ortada kaldım, dedim ki bir milli eğitime geçmem lazım. Ben böyle yapamayacağım. Ondan sonra milli eğitime geçtim. İzmit'te göreve başladım. O günleri hatırlıyorum. O günleri hatırlıyorum. İnsan mezun olduğunda hayalleri oluyor geleceğe dair. Ee, şimdiki nesil çok çok daha şanslı bana göre. Çünkü e, idealleri var, gerçekleştirmeye çalışıyor. Bizim de ideallerimiz var mıydı? Vardı. Mesela ideallerim neydi? İşte hemen askere gideyim, evleneyim, iyi aile babası olayım, çoluk çocuk falan. Ve bunları gerçekleştirdim mi? Gerçekleştirdim. Ama insanın içinde kalan bazı şeyler oluyor. İşte o içinde kalan şeyler nedir dersen tabii ki e, gezmek. Aslında şu an e, bu kadar çok gezme isteğimin altında yatan şey de o belki. Oldum olası zaten yeni yerler görmeyi çok çok severim. E, o günlerde belki hayatı biraz daha fazla ciddiye aldığımı düşünüyorum. Ki hani bakınca geri dönüp baktığımda iyi ki evlenmişim, iyi ki çoluk çocuk sahibi olmuşum. Şimdi kocaman çocuklarım var. Bu anlamda güzel. Ee, ama şöyle söylüyorum. İnsan hayallerinin peşine de koşmalı. Ha diyeceksin hayalin ne? Hayalim gezmek. Ve bunu da şu an çok iyi yapamasam da ucundan başladığımı düşünüyorum. Ve bir gün belki bu kanal çok büyürse, Pegasus bana sponsor olursa, <laughs> hayalim bu. Pegasus bana sponsor olursa düşünsene uçak biletlerimi yolluyor ve ben istediğim yere gidiyorum. Ya müthiş olurdu biliyor musun? Ben ne mutlu olurdum biliyor musun? Ee, ve gittiğim yerleri tanıtsam, anlatsam e, çok da keyifli olur. Hatta bazen Oğuzhan'a diyorum, Oğuzhan'ı biliyorsunuz beraber e, videolar çekiyoruz. Ona diyorum ki oğlum diyorum eğer bir gün tutarsa, yaptığımız videolar tutarsa ne yapacağız? Eğer işte Eğer uçak biletlerimizi Pegasus alırsa seni yanımda götüreceğim diyorum. Beraber gezeceğiz, anlatacağız ve videolarımızı yapacağız diyoruz. Şaka gibi değil mi? Evet. Şu an şaka olabilir ama bizimki aslında biraz da ne biliyor musun? Ee, göle maya çalmak. Bizim Nasrettin Hoca misali. Bizim Nasrettin Hoca misali. Ya tutarsa? Ya tutarsa? Çünkü ilk başladığımda iki yüz abone vardı. Oğuzhan duy bunları, duy bak bak senin için neler planlıyorum. Yok, kendi biliyor zaten. Sürekli ona söylüyorum. Oğlum diyorum, hani büyük umutlar beslemiyorum ama hani bir gün bakarsın e, güzel işler yapabilirsek, bunu e, uçak biletine döndürebilirsek oğlum paso gezeceğiz diyorum. Çok da keyifli zaten Oğuzhan müthiş bir adam. Ben de zaten eğlenmeyi, gezmeyi çok seviyorum. Güzel bir şeyler çıkar mı? Çıkar. Şaka gibi. Bugünü bana göre çok küçük. <laughs> ee, bugünü gerçekten çok güzel geçirdik. Hani su sesi insanı rahatlatıyor. Ve size diyorum ki, ve ortam o kadar güzel ki deniz kenarındasınız. Sahile sular vuruyor ve arkadaki bulutlar da pembe pembe gözüküyor. E böyle bir şey, böyle bir şeyden eksik kalınır mı, mahrum kalınır mı? Kendinize bir fırsat oluşturun. Muhakkak Karasu, Kocaali, Melenağzı olur, Akçakoca olur. Muhakkak gelin ya da İstanbul'a yakın olanlar Şile'ye gelsinler. En azından stres atarsınız, günü güzel geçirirsiniz. Ve diyoruz ki gel beraber gidelim. Evet, Melenağzı'na gelmişken Kocaali sahiline uğramamak olmaz. Ve burası da gayet güzel bir yürüyüş yolu var. Hep birlikte yürüyelim. <laughs> bir, iki, üç. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.